Böylesine büyük mesuliyet yüklerken 18 yaşındaki gençlerin böyle bir sorumluluğun altına giremeyeceğini iddia edenlere en güzel cevabı gençlerimizin kendileri bizzat verecektir buna da inanıyorum. Kendi geçmişimize baktığımızda 18 yaş civarında değil ülkemizi tüm dünyayı değiştirecek enerjiyi, heyecanı, azmi bulduğumuzu hatırlıyorum. Aynı ideallerin bugünkü gençlerimizde de olduğunu çok iyi biliyorum. Değerli kardeşlerim bu gençleri şöyle veya böyle kenara köşeye atanlara sesleniyorum. 15 Temmuz gecesi tankların altına yatan gençleri siz bir kenara koyamazsınız. Bu gençler bunu başardı. Hiç çekinmediler. Yılmadılar dediler ki gün bugün an bu an ve kendisini gitti tankın altına da bu gençler attı. Önce neslimize bir defa güveneceğiz, inanacağız ve bu gençlik bunu yapar ve bu sorumluluğun da idrakindedir bunu bileceğiz. İşte başardılar ve. Hala bu gençlerimiz iki ayağı kopuk, yine olsun yine giderim deme ruhuna sahip. Mesela budur.